2018 yılında çıkan God of War oyunu şu an Epic Games üzerinde %60 indirimle 360 lira. Peki God of War bu fiyatı hak ediyor mu?
Oh, those are the new ones?
Yes! Yes!
God of War'un epik dünyasında Kratos'un macerası ortalama 20 saat sürüyor. Eğer ki yan görevleri de yapmak isterseniz bu süre ortalama 33 saat. Hayır abi, ben God of War hayranıyım, her şeyi yapacağım, her şeyi göreceğim diyorsanız ulaşacağınız süre ortalama 50 saat. Oyunu aldınız, sadece ana hikayeyi bitirdiniz. Maliyetiniz ne? Saat başına 18 lira ödemiş olacaksınız. Peki oyunun suyunu çıkartırsanız, yani her şeyi göreceğim derseniz bu fiyat ortalama 7 lira 20 kuruşa düşüyor. Peki God of War'un tekrar oynanabilirliği ne seviyede? Açıkçası oyunun kendi içinde bir tekrar oynanabilirliği yok. Yani New Game Plus üzerinden tekrardan oyunu oynayabilirsiniz. Ancak bunun için gerçekten oyunu sevmeniz lazım. Peki bunları göz önüne aldığımızda God of War parasının hakkını veriyor diyebilir miyiz? Arkadaşlar, tabii ki diyebiliriz. Bu oyun God of War. Yaşatacağı deneyim diğer her şeyden üstün. Her ne kadar maliyeti yüksek olsa da gerek hikaye anlatımı, gerek yapısı, gerek boss savaşlarıyla bu oyun bir şaheser. Paramızın hakkını sonuna kadar alabiliyoruz. Oyunun PH dengesine 4 yıldız veriyorum.
Because they're gonna taste my venom.